Ben Mustafa Baş, Soma'da ikamet ediyorum. 2015 yılında bu araştırmalarıma başladım istiridye mantarıyla ilgili ve 2016 yılında Genç Çiftçi Projesi'nin başlangıcını duyduğumda projemi Tarım Bakanlığı'na sundum ve olumlu gördükleri için kabul edildi projem ve 2016 yılında faaliyetlerime başladım. Kurulumumu gerçekleştirdim ve İlçe Tarım'dan desteğimi aldım ve şu anda tesisimi kurdum. Ve şu anda son ürünlerimi alıyorum. Yaklaşık 33 günlük bir ürünüm var burada. Ve bu istiridye mantarını araştırırken tabii ilk önce istiridye mantarının değerleri üniversitelerde ölçümünü yaptırdık ve değerlerinin yüksek çıktığını, kırmızı ete eşdeğer olduğunu gördük. Ve istiridye mantar yetiştiricinin herkese öneriyorum. Bu konuda da yaklaşık bir yıllık bir tecrübem var. Yapmak isteyenlere de yardımcı olurum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Burası 100 metrekarelik bir alan. Birinci projemiz şu anda kuruldu ve ikinci projemiz var. Hemen tesisin arkasında. O da 100 metrekarelik bir tesis ve üçüncüsü de bu istiridye mantarının kompostunun yetiştirilmesiyle alakalı. O projemiz de tam Şubat ayında da istiridye mantarının tohumu ve miseli ve kompostunun üretilmesiyle ilgili bir çalışmamız var. Şubat ayının 15'inde de bunu gerçekleştireceğiz. Tabii burada ilçe tarımın bana destekleri çok büyük. Müdürümüzün ve çalışanların desteği çok büyük. Yani yaklaşık 300 metrekarelik alana 2017 yılında kavuşacağız inşallah. Ürünlerimiz şu anda son flaşını tamamlamış durumda. İnşallah ki bir ay sonra da ikinci tesisimizin ürünlerine başlayacağız.
Yani yılda ne kadar ürün alabilirsin abi buradan?
Yılda 6 defa ürün alıyorum. <clears throat> Yaklaşık bir ürünün başlaması bitmesi 2 ayımı buluyor. 60 günde başlangıç ve bitiş oluyor. Yılda 6 ürün alıyorum. Kompost 15 tonluk kompost alıyor tesisim ve buradan yaklaşık 4 ile 5 ton ürün alıyorum. Bu ürünümde 4 tonluk bir ürün çıkmış bulunmaktadır. İkinci tesisimizde de inşallah daha büyütmeyi düşünüyorum.
Şu çuvalların içinde neler var? Nasıl yetişiyor yani bu istiridye mantarı?
Kompostumuzun içeriği çeşitli materyallerden oluşmaktadır. Saman, darı küspesi, pamuk küspesi, kayın talaşı, bunların karışımıyla elde edilen bir üründür. Önümüzdeki ay ürün üretimi kendimiz yapacağız.
Kim veriyor böyle abi bunu?
İzmir'in hemen
Veriyor değil mi? Ya yani bunu düşünmem bile yeter yani. Yani herkes bunu.